Çok teşekkür ederiz. Tabii konseri bitmiş değil. Birkaç şarkı daha var.
Bir şey sorabilir miyim ben?
Estağfurullah, buyurun.
Hazır bulmuşken. Nasıl yazdın bu şarkıları? Kim yazdırdı sana bu şarkıları?
Ellerinden öperim de kapat hocam konuyu.
Şimdi no, dedi. <laughs>
Kal geldi.
Yani şahsi bir şey yok. Hayatıma girip sevdiğim bütün insanların bir enerjisi.
<laughs> Efendim?
Tamam, ben yardım edeyim. Şöyle diyor.
Mikrofonun sesini biraz açsak mı acaba, duysak?
Bir dakika, pardon. Çalışıyor.
Hayatıma girip bir şeyler paylaştığım bütün insanların.